Bize bir atölyede 7 adet özdeş zincirin alt alta bağlandığını, uçlarına da bir ağırlık bağlandığını söylüyor. Bu durumla ilgili yapılabilecek bu yorumlardan hangileri doğrudur demiş bizlere. Arkadaşlar dikkat ederseniz burada bize yaptırdığı yorumlar aslında şu şekilde yorumlar. Diyor ki 3 numaralı zincire etki eden net kuvvet sıfırdır ve 2 adet farklı kuvvetten oluşmaktadır. 1 numaralı zincir ve 7 numaralı zincir. Yani bu adam aslında tüm öncüllerde görmüş olduğunuz gibi bize neler üzerinden yorum yaptırmak istiyor arkadaşlar? Bize aslında zincirler üzerinden yorum yaptırmak istiyor. Gelin dilerseniz bakalım. Bize diyor ki 3 numaralı zincir, bu gördüğümüz zincir, bu zincire diyor etki eden net kuvvet sıfırdır. Şimdi eğer bu sistem bu şekilde dengedeyse bu sistemdeki her bir cisme aslında etki eden net kuvvet de sıfır olmalıdır. Dolayısıyla doğru mudur? Doğrudur. Çünkü herhangi bir net kuvvet olsa ne olur? Bir hızlanma olur, bir hareket olur. Dolayısıyla da net kuvvet olmadığını söyleyeceğiz. Yani bu noktada bu ifademiz doğru. Ve iki adet farklı kuvvetten oluşmaktadır diyor. Şimdi 3 numaralı zincirin üzerindeki kuvvetlere bakıyoruz. 4 bunu böyle aşağıya çekiyor. 2 bunu böyle yukarıya çekiyor. 2 tane mi kuvvet var? Geçmiş olsun. Neden geçmiş olsun? Çünkü bunun üzerinde iki kuvvet yok. Siz bunun ağırlığını nasıl unutursunuz? Bunun bir de neyi var arkadaşlar? Tabii ki kendi ağırlığı var. Dolayısıyla da bu cismin üzerinde, bu 3 numaralı zincirin üzerinde 2 tane değil 3 tane ne vardır arkadaşlar? Kuvvet vardır demiş olacağız. Dolayısıyla da bu öncülümüz yanlış gelecek. Peki gelelim ikinci öncülümüze. İkinci öncülde ise diyor ki bu adam bize arkadaşlar 1 numaralı zincire etki eden kuvvetlerin büyüklükleri toplamı zincirler arasında en büyük olandır. Şimdi dikkat edelim. Etki eden kuvvetlerin büyüklüklerinin toplamı diyor. O zaman yönün artık bizim için herhangi bir önemi yok. Çünkü bize artık büyüklüklerinin toplamı dedi. Biz buraya baktığımızda, bu şekle baktığımızda anlamanız gereken şöyle bir durum var. 1 numaralı zinciri aslında altındaki her şeyi çekiyor bir anlamda. Dikkat edin, altındaki tüm ağırlıklar aslında 1 numaralı zinciri çekiyor ve o da aslında tavan tarafından yine aynı şekilde, yani 1 numaralı zincir tavanı çekiyor, tavan ise 1 numaralı zinciri çekiyor gibi düşünün. Bu noktada çok büyük kuvvetler var. Neden peki bu kuvvetler büyük? Çünkü dediğimiz gibi altındaki tüm ağırlığı taşıdığından ötürü arkadaşlar. Bu adamın üzerindeki büyüklükler en fazladır elbette. Bunu söyleyebiliriz. Herhangi bir sayı vermeye bile gerek yok. Çünkü buradaki mesele tamamen neyden ibaret? Altındaki tüm ağırlıkları taşımasından ibaret. Bunu söylemiş olalım. Dolayısıyla da evet, bunların toplamı, yani büyüklüklerinin toplamı en büyük değeri eşittir. Ama bu kuvvetlerin toplamı zincirler arasında en büyük olandır deseydi aman dikkat. Neden? Çünkü kuvvetlerin toplamı dediğinde vektörel işlem yapmamız gerekirdi ve her zaman onlar birbirini ne yapardı? Götürürdü arkadaşlar. Dolayısıyla da zaten hepsi birbirine eşit çıkardı bu noktada kuvvetler olarak baktığımızda tabii ki.
Peki üçüncü öncülümüze gelelim. Diyor ki ağırlık üzerine etki eden yerçekimi kuvveti ve 7 numaralı zincirin ağırlığa uyguladığı kuvvet etki tepki çifti oluşturur. Arkadaşlar dikkat edin. Yer çekimi ve zincirin ağırlığa uyguladığı kuvvet diyor. Yani ağırlığın yer çekimi kuvveti ve zincirin bu ağırlığı çekmesi diyor. Etki tepki kuvveti oluşturur diyor. Aman dikkat. Ne dedik arkadaşlar? Etki tepki çiftleri farklı cisimler üzerindedir. Ya peki diyebilirsiniz ki bu ağırlığın tepkisi nerede o zaman? Bu ağırlığın tepkisi şöyle kocaman çizeceğimiz bir dünyanın merkezini aslında aynı büyüklükte çekmesidir. Dolayısıyla ne diyeceğiz arkadaşlar? Buradaki etki tepki bunlar demiş olacağız. Dolayısıyla da ifadeye dikkat edelim. Yerçekimi kuvvetinin etki tepki çifti hangisidir? Dünyayı kendine çekmesidir. Yani dünya bizi çekiyor şu an. Benim ağırlığımı dünya çekiyor ve ben aynı büyüklükteki bir kuvvetle dünyanın merkezini kendime doğru çekiyorum. Neden hareket etmiyor? Çünkü F eşittir MA'yı düşünün. F eşittir MA evet bana uygulanabilir. Neden? F, M aslında ağırlığına baktığımızda çok da büyük bir değer yok ama dünyanın kütlesini düşündüğünüzde M değeri çok büyük olduğu için benim dünyayı çekmemin etkisi elbette çok küçük kalacaktır. Yani mantığımız şu aslında. F eşittir MA evet bana etki ediyor ama bunu dünya üzerinde düşündüğümüzde F dediğimiz şey örnek verelim bir öğrenci için 800 Newton olsun bu noktada, ağırlığı 80 kilogram olan bir öğrenci için G'yi yer çekimi ivmesinde 10 kabul ettiğimiz durumda dünyanın kütlesinin buraya kocaman bir değer olarak yazıldığında ivmenin ne kadar küçük kalacağını da tahmin edebiliyorsunuzdur. Dolayısıyla bu ifade yanlıştır arkadaşlar. Doğru cevabımız yalnız 2'dir. Yani B şıkkıdır demiş olalım.